Güzellik yarışmalarındaki bu seçmelerindeki fotoğrafları gördünüz mü ya? İnsan olduğuma utandım. Eski köle pazarları gibi, cahiliye Mekkesi gibi bir tablo. Koca koca adamlar, sözüm ona modern dünyanın modern temsilcileri insan bedenini pazara çıkarıyorlar. Ve işin ilginç yanı bu düzende köleler gönüllü, inanılır gibi değil. Doğrularla yanlışlar bu kadar mı yer değiştirir? Hayır, memleket de enteresan yani. Bir yanda da 13 yaşındaki bir kız çocuğu böyle topuna kafa tutuyor. Duymuşsunuzdur Merve Akpınar'ı. Cinsiyeti nedeniyle gönül verdiği o handbol sporunu yapamayacağını söylemişler. O da helal olsun kardeşime, ön yargıları, eleştirileri kabul etmedi, başarı hikayesini yazdı. Sen kızsın, şort giyemezsin, erkeklerin yanında oynayamazsın diyerek hep dışlamışlar onu ama başardı bak. Şimdi iki haberi yan yana görünce kaderin cilvesi işte bir internet sitesinde, lan dedim oğlum bu işte bir tezatlık yok mu? Burada bir şey yok mu falan. Yani cinsiyetine, toplumsal bakışı değiştirmek için daha 13 yaşında yüklendiği yüke bak kızcağızın. Diğer tarafta neyse sorun bende galiba tam oturtamadım kafamda. Eskiden de köleler zenginlerin mülküydü. Çocuk doğuruyorlardı falan. Ama buradaki insanlar belki daha çok tanınmak için, daha çok yiyebilmek için ya da belki daha çok... Neyse şimdi sıkıntı çıkmasın. Bu kadar hazır kıta çıkıyorlar bu zenginlerin önüne. O enteresan. Sanki başka hayatların edinimi kolaymış gibi. Polis oluyorsun diyelim. Etrafın öfke problemleri yaşayan ya da kibirli insanlarla dolu oluyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Doktor oluyorsun mesela, artık bir sosyal hayat kavramın olmuyor. Hadi daha renkli bir iş söyleyelim. Çekim ekibinde çalışıyorsun diyelim. Yani o bilir. Ünlülerin bir ton kaprisi falan çekiyorsun. 14 saat çalışmada cabası, yemek araları bile yarım saat, o da maksimum. Üniversitede yaptığınız dönem ödevlerini hatırlıyor musunuz? İşte avukat olmak mesela her gün onlarca dönem ödevi yapmak gibi. Yani işte her gün herkes bir telaşla bir idealin peşinden gidiyor. O idealler ideal bir ülkeyi meydana çıkarır çünkü. Stresi, kaygısı, emeği, hayali didişirken birileri gözümüzün önünde kolay parayı teşvik eden, şanlı, şöhretli, brokolili, suşili bir hayatı vaat ediyor diye adına güzellik yarışması dediği bir şey çıkarıyor ve her yerde kadına değer, kadın hakları diye didinen insanlar yokmuş gibi. Aa bak ideal ölçü işte, altın oran bak falan. Göğüsler biraz küçük ama ne yapalım? Ya ne yapıyorsunuz abicim siz ya? Marion Sims de bunlar gibiydi biliyor musun? Sorsan o da matah bir şey yapıyordu. Jinekoloğun bilinen kurucusu çünkü. Beyaz kadınlar üzerinde yapamadığı ne kadar deney varsa teni siyah olanların üzerinde yapıp sağda solda caka satıyordu. Biliyor musunuz onu? Bekleyin anlatalım.
Güzel insanlar. Dedim ya, James Marion Sims modern jinekolojinin babası olarak bilinir ama kendisi doktorluk mesleğine başladığında tıp bilgisi çok iyi durumda değildi. Çünkü o zamanlarda tıp eğitimi günümüzdeki kadar yoğun verilmiyordu. Bu da bir yıl okuyor bir yerde, sonra giriyor bir doktorun yanına. Berber çırağı gibi ki ya berberde bile makineyi öyle hemen vermezler eline ya da usturayı. Hop abimiz doktor oluyor hemen. İlk iki hastası ölüyor biliyor musun? Ya ama sorun yok, oyna devam. Yeni başlangıçlar lazım diye artık o zamanın kişisel gelişim kitaplarından okuduysa demek ki. Taşınıyor Alabama'ya, yer değiştirme. Orada köleleştirilmiş işçi kadınları tedavi ederek zenginler arasında itibar kazanıyor. Şimdi zenginler hakkını teslim edince iş yaptım zannedenler bugün de var demeye çalışıyorum. Dün de varmış işte. Çünkü o zaman zenginlerin mülkü sayılıyor. Özellikle de siyah kadınlar. Tedavi edilirlerse daha fazla çocuk doğursunlar. Niye? Onların çocukları da bunların. Daha fazla köle, daha fazla köle. Dolayısıyla Doktor Sims'in bu gariban kadıncağızlar üzerinde tam yetkili olduğu bir hayat düşünün. Dönemde 19. yüzyıl burada. 2021 desem, olayı az değiştirsem İstanbul'da da denk gelirsin biliyorsun. Her neyse bu Sims denilen adamın bu arada jinekolojik bir donanımı da yok yani. O zaman öyle kadınları tedavi etmeye yanaşan doktor ara ki bulasın zaten. Ahlaken hoş karşılanmazmış. Öyle azizim. Kadın organlarını incelemek falan ne ayıp. Onun yerine çalıştırın it gibi üstlerinden hayatlarınızı yaşayın değil mi şekerim? Ne kadar da 21. yüzyıl. Doğrularla gerçekler arasında derin uçurum. O zamanlar vajinayı incelemeye teşebbüs eden doktorlar kadınların cinsel organlarına bakmadan yaratıcı yollar bularak onları muayene etmek zorunda kalırlarmış. Öyle olunca da jinekoloji diye bir branşın ortaya çıkması zor. Bu detayları verdikten sonra devam edeyim efendim. Bir gün bak ne oluyor, Doktor Sims'e bir hasta geliyor, attan düşmüş. Sırtının ağrısından ölüyor kadın, tamam mı? Kadına diyor ki eğil bakayım sen. Dört ayak pozisyonuna getiriyor. Bu kadının vajinasına bakmam lazım diyor ve bölgeyi kontrol ediyor. İşte o günden sonra o muayene modern spekulumun gelişiminin önünü açan yöntem kabul edilmiş. Vajinal muayenelerde Sims pozisyonu gibi doktorların kadınları daha etkin muayene etmelerini sağlayan teknikler geliştirmiş. Yani adam bugün çıksa gelse, katılsa Habertürk'te bir canlı yayına, biz diye başlasa anlatmaya, ağzını açık dinlersin, bir şey de diyemezsin. Adam tıp dünyasından jinekolojinin babası unvanını almış sonuçta. 19. ve 20. yüzyılda o kadar ünlü bir doktor olmuştu ki Central Park'taki o New York Tıp Akademisi'nin bahçesine heykeli dikildi, düşünün. En güvenilir anketlerinde hep birinci bu baba çıkıyor. O birinci çıktıkça memleketin her yerine heykelleri dikiliyor. Ne güzel değil mi? O günün doğrusu bu. Peki gerçeği o mu?
Güzel insanlar. Adam jinekoloji ilerletti. Doğrudur. Ama insanlığı geriletti. Onu ne yapacağız? Köleleştirilmiş siyah kadınları deney kobayı olarak kullanmasını görmezden mi gelelim? Bir sürü belgesi çıktı. Kaç tane kadın ölmüş öyle. Hatta James Marion Sims kendi günlüğüne deney esnasında ölen kadınların isimlerini dahi yazmış. Al bir tanesi mesela adı Lucy. Sims'in deney yaptığı sırada 18 yaşında kızcağız. İlk doğumunu yapıyor. Sonra mesanede bir şikayeti oluşuyor. Gidiyor buna. Doktor müsveddesi de deneysel ameliyata sokuyor işte. Kızcağız ağlıya ağlıya, çığlığı basa basa vefat ediyor bir saat içinde. Çünkü ne yapıyor? Mesanedeki idrar almak için süngerden yardım alıyor. O sırada kan zehirlenmesine neden oluyor bu durum. Ve gidiyor kızcağız 18'inde. Bu normal hastayla ilişkisi ve yaklaşımı. Köle kadın geldiyse durum daha da felaket. Çünkü onları ameliyat ederken anestezi bile kullanmıyormuş. Ya bir kadını, Anraka mıydı ne adı? 30 ameliyat ya, 30 tane canlı canlı ameliyat yapıyor kadın. En son ölüyor tabii. Şanlı, varlıklı insanları uyutarak tedavi, kölelere acıyla ölüm. Ya gördüğünüz gibi Doktor Sims evet jinekolojinin gelişmesinde etkili yöntemler ortaya koymuştu. Ama bu başarılara ulaşmak için ırkçı, ayrılıkçı, iğrenç stratejiler izlemişti. Bu nedenle kendisi tıp tarihinin en çok eleştirilen isimlerinden biri. Zaten sonraları aktivistler Sims'in karanlık tarafına ışık tutmaya başladıkça tıp dünyası onun kutlanmayı hak edip etmediğini sorgulamaya başladı. Öyle ki yani doktorların ve diğer insanların protestoları oldu. Sims'in heykeli o Central Park'tan kalktı. Çünkü doktorun açık bir şekilde ırkçı geçmişi var. Heykeli dikilerek ölümsüzleştirilmesi kabul edilemezdi. Bazı insanlar Doktor Sims'in dönemin statükosunu takip ettiği için siyahi kadınlar üzerinde deney yaptığını da söylüyor. Bu görüşü savunanlar onun masum olduğunu da belirtiyor. Bu düşüncenin tersine bazı insanlar da yaptıklarının meşrulaştırılamayacağını belirtiyor. Söz sizin. Duruma ne yorum yaparsınız bilmem. İnsanların kafa karışıklığını anlamaya çalışıyorum elbette. Çünkü her şey karıştı. İşte maske paralı, aşı bedava mesela. <laughs> Anladın mı? Sen anladın mı? Ha. Senin mesela bak bir şey söyleyeyim mi? Boyun biraz daha uzun olsa yani gazeteye röportaj verip tamam mı? İnsanların eşitliğini anlatabilirsin. Ya da mesela biraz daha ne o? Squat yapsan. Ha. Halkların Kardeşliği dizisinde Jön sen olursun. <laughs> Aman kafam karıştı. Merve Akpınar diyor ki girişte anlattım ya 3 hayalim var diyor. 1. Beyin cerrahı olmak. 2. Olmazsa polis olmak. 3. Güzel bir sporcu olmak. Bak güzel olmak değil, güzel sporcu olmak, karışmasın. Yani işte neyse benim kendi çıkarımım, düşüncem şudur. Ölçüleri yanlış olanın bütün ölçümleri yanlıştır. Kimse hikaye anlatmasın. Onu ben yapıyorum zaten. Hadi eyvallah.